Evet arkadaşlar, yayla yolundayız. Acil bir vakaya gidiyoruz. Vakamız prolapsus uteri, yani ineğin rahminin, uterusunun daha doğrusu dışarı doğru prolabe olması, yani dışarı doğru çıkması. O yüzden en kestirme yoldan gitmeye çalışıyoruz ve şu anda 10. ayda olmamıza rağmen zaten karlar var. Erzurum doğal olarak. Erimiş hali bu, yine daha fazlaydı. Böyle yerleri giderken olabildiğince sizlerle de paylaşmak istiyorum. Aslında bunu da çekme amacım aşağıda bir yerde diyeyim. Adresi tam vermeyeyim. Çok bayağı bir sürü diyebileceğimiz sayıda keçiyle karşılaştık. Yabani keçi. Onları çektim. Onları da bundan sonraki kısma koyacağım zaten. Sevenler veya merak edenler izlesin diye. Şimdilik böyle. Yani bu hayvanlara zarar vermeyelim. Verenleri de görürsek kesinlikle orman veya yetkililere, orman görevlilerine veya yetkililere şikayette bulunalım. Şöyle bir ayrıntı daha vereyim. Zaten ben durup küçük bir video almak istedim. Hemen ormancılar yanıma geldi. Orada onlara herhangi bir zarar vermek isteseydim ceza yiyebilirdim. Veteriner hekim olduğum için de benim diplomam bile tehlikeye girebilirdi. Bu konuda herkesi duyarlı olmaya davet ediyorum. Avcılara da biraz vicdanlarıyla hareket etmelerini tavsiye ediyorum. Zaten bu videonun peşine onu da koyacağım. İzleyip görürsünüz. Evet arkadaşlar, bu kadar yakından ilk defa yaban keçisi gördüm. İnelim. Yavruya bak, yavruya, yavruya, yavruya.
Aman aman aman, korkma korkma korkma, tamam tamam. Evet arkadaşlar, insan bunlara nasıl zarar verir? Bak bizden zarar gelebileceğini korkunca nasıl? Bir tanesi hala burada. Şşt. Bunun da bir boynuzu kırılmış. Şşt. O aşağıda yine varlar. Evet, indiler. Maşallah maşallah, kaç tane? Oo, orada da varlar. Bak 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 bak, şuraya bak. Şu direğin arkasında da varlar bak. <laughs> Orada bir yerde yavrusu var herhalde. Nasıl bağırdı? Me! Evet, şu bağırıyor bak. Bak bu bağırıyordu. Evet arkadaşlar. Veteriner olmak böyle bir şey. Ansızın karşınıza tabii böyle karlı yollar çıkabilir. Yolda kalabilirsiniz, Allah korusun. Veya gitmek istediğiniz, gitmeniz gereken bir hastadan yol şartlarından dolayı gidemeyip geri döndüğünüz de olabilir. Ben de olabildiğince bundan sonra hastalarımı veya gerek yaptığım operasyonları veya gittiğim ahırları böyle sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Tabii şu anda biraz alet ekipmanım uygun olmadığı için görüntü kalitem ve netliğim çok iyi değil. Ses olsun. Ama takip edip destek olursanız inşallah ilerleyen zamanlarda bir veterinerin bütün hayatı sizlerle olacak. Ve zaten kanalımızın ismi Tortum Çiftliği. Tortum'da da çok güzel bir çiftlik kurmayı düşünüyorum. Şu anda sadece tavuğa yönelik bir çiftliğim var.
Büyük sayıda değil ama içinde her şey bulunan bir çiftlik kurmayı düşünüyorum. Onun da bütün aşamalarını sizlerle paylaşacağız. Temelden hayvanların alışına kadar her şeyi sizlerle paylaşacağız. O yüzden takipte kalmaya devam edin. Meslektaşlarıma da öneriyorum. Veya doğayı seven, hayvancılık yapmak isteyenlere tavuk, inek, koyun, keçi, bıldırcın, bu tarz çeşit çeşit hayvanlar bulunacak çiftliğimizde. Tavşan, çok güzel bir proje olmasını temenni ediyorum. İnşallah paylaşımlarımdan dolayı da bazı kişilere de inşallah araştıran kişilere de yardımcı olmuş olacağız. Takipte kalmayı unutmayın. Dediğim gibi inşallah en kısa sürede artık çiftliğin yapım aşamasında sizlerle paylaşırız. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi biraz önce söyledim. RPT'ye doğru, aman pardon, Prolapsus uteri'ye gidiyoruz. Vaka yerimize yaklaştık. Şimdi telefonu, videoyu kapatıp hasta sahibini arayacağım. Acil bir olay olduğu için görüntü alamayabiliriz bugünlük ama inşallah ilerleyen zamanlarda yanımızda video çekmeye uygun bir arkadaşımız da olursa sizlerle de paylaşacağız. Müthiş yerler arkadaşlar. Her gülün bir dikeni vardır derler ya, gerçekten mesleğimiz zor. Acil gidiyoruz. Gerekirse gece uykusuz kalıyoruz ama ben böyle yerleri sevdim.